Ne diyorsun Halim? Silahlar gideceği yere gider mi?
Gider. Allah'ın izniyle bir problem çıkmaz. Sen içini ferah tut.
İnşallah. Peşine düşerler mi?
İlla ki düşerler. Şu buluşma yerine varılsın. Teslimat yapılsın. Ondan sonrası Allah'ın izniyle çorap söküğü gibi gelir.
İnşallah. Ne güzel şu mazlumlar için bir şey yapmak be.
Öyle. Ama yaptığımız ne ki? Keşke daha fazla yapabilsek.
Keşke.
Yavaşla, yavaşla. Takip mesafesini koru. Fazla yaklaşma. Takip eden var mı?
Sıkıntı yok usta.
İçeri girer girmez hemen etkisiz hale getirin. Duydunuz mu beni?
Olur usta. Tamamdır abi.
Haydi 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 haydi! Çabuk indirin onları.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Çabuk!
Ne oluyor ya? Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Anahtara bak, anahtara.
Ne anahtarı ya?
Kesin lan tatavayı. Seninle ayrı görüşeceğiz Ali Efendi. Nerede lan? Haydi!
Bırak lan silahı! Bırak, bırak! Çekil! Bırak diyorum sana, bırak! Ne? Geç tarafa!
Al voltanı Celal. Ben buraya gelince senin meselen bitti.
Benim olanı almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Mal sokağa düşmüş Celal. Sokaktaki her mal benimdir. Kenan'a söyle, ipini kısaltsın senin. Attığım bir adımda daha karşıma dikilirse ezerim seni. Ölmek için yalvarmak zorunda kalırsın.
Ben yaşamak için kimseye yalvarmamışım ki ölmek için sana yalvaracağım Külhan. Şarjörümdeki son mermiye kadar vuruşmaya hazırım. Ya sen?
Celal, Celal. Sandıklara bakın. İyi misiniz çocuklar?
Abi silahlar yok.
Silahlar nerede? Silahlar nerede dedim Ali?
Olması gerektiği yerde.
Lan...
Bu artık benim meselem.
Şimdi ne yapacağız Ali?
Buradan yokuş aşağı gider. Polis!
Abi.
Abi gidelim hadi.
Arabalara! Bunu yapmayacaktın çocuklar. Artık bir düşman sahibisin.
Polis geliyor, kaçın! Ulan siren sesini duyunca nasıl kaydılar? Hamam böceği bunlar <laughs> vallahi.
Kötü adamlara bulaşıyorsun Ali.
Ben onlara bir şey yapmıyorum amirim. Onlar bize bulaşıyor.
Amirim sandık boş, silah yok.
Silahlar nerede?
Olması gerektiği yerde. Siz bu kamyonla, silahlarla birlikte sınıra giderken biz de Demir'le kendimizi takip ettireceğiz. Sonrasında yakalanacağız.
Sizi bırakmam. Adamlar cani.
Ya için rahat olsun, tamam. Hüseyin komiser o noktada bizim imdadımıza yetişecek. Kurtarıcımız olacak.
Eyvallah Ali kardeş. Eyvallah Emin kardeş. Eyvallah Demir kardeş. Bu yaptığınız büyük bir iş.
Elimizden ne geliyorsa. Allah'ın izniyle daha fazla şey yapmak isterdik. Yapacağız da. Bosna'daki kardeşlerimize selam söyle. Yalnız olduklarını düşünmesinler. Bizler buradayız Selami kardeş.
Yalnız hissetmiyorlar. Sizler olduğunuz sürece de yalnız hissetmeyecekler. Vakit geldi.
Yolun açık olsun Selami kardeş.
Eyvallah.
Allah'a emanet. Yolunuz açık olsun.
Selametle. Sizin gibi yiğitler olduğu sürece Bosna halkı kendini hiçbir zaman yalnız hissetmeyecek.
İnşallah bir daha görüşürüz. Dünya gözüyle.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Bosna'da.
Eyvallah. Eyvallah.
Efendim? Ne demek başkasına vermişler silahları? Kime vermişler? Benim malımı kimse alamaz. Ulan indiremediniz mi? Ulan! Ulan! Kimsin ulan sen? Kimsin? Bittiniz siz. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmayacak. Bittiniz!